Merhaba dostlar, Crypto Meta kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda başlıkta da görebileceğiniz gibi M X C borsasında nasıl on beş M X C kazanırız bunu göstereceğim dostlar. Bu video hem ilk defa M X C'ye kaydolacaklar için hem de daha önce M X C'ye kaydolmuş olanlar için olacak dostlar. Yani herkes bu videoyu dikkatle izlesin ve bunun sayesinde her birimiz on beş M X C kazanalım. on beş M X C kazanacağız ama bu ne kadarlık bir paraya, ne kadarlık bir meblağa denk geliyor onu görelim isterseniz öncelikle. Şu anda M X C'nin fiyatı bir seksen altı dolar. Yani bizim kazanacağımız on M X C on sekiz buçuk dolar olacak. on beş M X C ise yirmi yedi dolarlık bir meblağa tekabül ediyor dostlar. Peki biz bu on beş M X C'yi nasıl alacağız? Ekranda da görebileceğiniz gibi M X C hem davet eden hem de davet edilen kişilere on M X C ödül kazandırıyor. Ama sizler buradan on değil on beş M X C kazanacaksınız. Peki bunu nasıl yapacaksınız dostlar? Öncelikle ben daha ön-, buraya daha önce kaydolmuş olanlar için bu on M X C'yi nasıl alacaklarını söyleyeyim dostlar. Sizler eğer daha önce buraya kaydolduysanız hemen videonun açıklamalar kısmındaki Twitter bağlantısından M X C T R'nin tweet adresine gidebilirsiniz. Buradaki tweet adresine gittikten sonra yapmamız gereken bazı şeyler var dostlar. Bu tweet'e gittikten sonra şurada gördüğünüz formu sizin doldurmanız gerekiyor dostlar. Hemen şöyle buraya tıkladığınızda karşınıza bir form gelecek. Buradaki formu M X C'ye daha önce kaydolmuş ve K Y C doğrulamasını tamamlamış kişiler başvurabilecek dostlar. Buraya geldiniz. Burada aşağı kısımda doldurmanız gereken yerler var. M X C'nin yukarıda gördüğünüz gibi Telegram adresini görebiliyorsunuz. Buraya kayıt olacaksınız dostlar. Bu Telegram adresine giderek kaydınızı gerçekleştireceksiniz. Sonrasında buradaki Telegram hesabınızdan Telegram I D'nizi buraya yapıştıracaksınız, gireceksiniz. Sonrasında M X C kullanıcı I D'nizi buraya yapıştıracaksınız. Sonrasında M X C'ye kayıt olduğunuz e-posta yapıştırıp buradan göndereceksiniz. Ve bu kayıt işlemini gerçekleştirdikten sonra, bu forumdaki işlemleri gerçekleştirdikten sonra dostlar, sizin yapmanız gereken tek bir şey kalıyor. O da M X C borsasına giderek kendi referansınızı, kendi referans kodunuzu veya referans linkinizi yeni kayıt olacak kişilere vermeniz gerekiyor dostlar. Bu şekilde siz hem davet eden kişi hem de davet edilen kişi buradan onar M X C token kazanacak dostlar. Peki ilk defa kaydolacaklar ne yapması gerekiyor? İlk defa kaydolacak kişiler öncelikle burayı gerçekleştirmeyecek dostlar. İlk defa kaydolması gereken kişilerin yapacağı şey şu.
Onlar için hani daha önce kaydolmuş kişiler on M X C alacak ama ilk defa kaydolan kişiler on beş M X C alacak buradan. Peki bunu nasıl yapacak? Şimdi dedim ya, davet eden de edilen de onar M X C alıyor. Benim açıklamalar kısmına bıraktığım referans linkiyle veya referans koduyla kaydolan kişiler benim alacağım hani on M X C'nin yarısını, yani beş M X C'yi de alacaklar dostlar ve bu şekilde hem kendilerine gelen on M X C'yi hem de benden beş M X C alacaklar. Bunu almak için yapmaları gereken şey basit. Açıklamalar kısmına bıraktığım referans linkiyle veya referans koduyla gelip buraya kaydolacaksınız dostlar. Buraya kaydolduktan sonra ilk yapmanız gereken şey, öncelikle şuradan hemen kayıt olma kısmını göstereyim. Burada gördüğünüz gibi e-postayı giriyorsunuz. Parolanızı yazıp sonra da parolanızı onaylıyorsunuz. Sonra kodu gönder dediğinizde e-postaya bir onay kodu gidiyor. Bu onay kodunu giriyorsunuz. Davet kodu, eğer referans linkiyle girmediyseniz şuradaki referans kodunu, davet kodunu yazarak buraya kaydolacaksınız. Unutmayın dostlar, eğer referans linkiyle, hani herhangi birinin referans linki de olmuyor. Biraz önceki gösterdiğim formu doldurmuş birinin referans linki gerekiyor tabi. Yani benim referans linkimle girerseniz ben sizlere beş M X C daha vereceğim dostlar. Yani toplamda on beş M X C alacaksınız. Burayı doldurduktan sonra kayıt ol dediğinizde siz buraya kayıt işleminizi gerçekleştireceksiniz dostlar. Kayıt işlemini gerçekleştirdikten sonra yapmanız gerekenleri giriş yaptıktan sonra size anlatmaya devam edeceğim. Evet, giriş işlemini gerçekleştirdik dostlar. Peki bunun sonrasında ne yapmamız gerekiyor? Bizim bunun sonrasında kayıt işlemini gerçekleştirdikten sonra K Y C onayını ger- yapmamız gerekiyor. K Y C onayını nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız eğer şurada kanalıma gelerek buradaki M X C kayıt olma, para yatırma, para işte çekme, bu videoyu izleyerek siz buradan K Y C'nizi nasıl yapacağınızı görebilirsiniz dostlar. Yine de kısaca şuradan hemen göstereyim. Buraya profil simgesine tıkladığınızda orada gördüğünüz kimlik doğrulama kısmına tıklıyorsunuz ve buradan K Y C işlemlerinizi siz gerçekleştirebiliyorsunuz dostlar. Peki kayıt işlemini gerçekleştirdik. K Y C'mizi doğruladık. Bunun sonrasında biz hala on M X C'mizi alamadık dostlar. Peki ne yapmamız gerekiyor? Burada hani bir tane form vardı ya, doldurmamız gereken, daha doğrusu davet edenlerin, referans kodunu verenlerin doldurması gereken bir form vardı. Bu formda aslında bizim yapmamız gereken şeyleri sıralamış dostlar. Yeni bir kullanıcı eğer bu davet linkiyle, davet bağlantısıyla M X C'ye kaydolduk, kaydolursa etkinlik süresince, yani bu etkinlik otuz bir Aralık, pardon, otuz bir Ocak'a kadar devam edecek. Yani şu anda on dokuz Ocak'tayız. on dokuz Ocak'tan otuz bir Ocak'a kadar Buraya kaydolup K Y C işlemlerini gerçekleştirip M X C borsasında iki bin U S D T'lik, iki bin Tether'lik, iki bin dolarlık spot işlem hacmine ulaşırsa buradan on M X C almaya hak kazanacak dostlar. Bu spot işlem hacmi diyorum. Gördüğünüz gibi yani bir yatırma, iki bin dolarlık bir yatırma istemiyor sizden. iki bin dolarlık bir spot hacmi istiyor. Yani siz isterseniz buraya on dolar yatırıp iki yüz defa al sat yapabilirsiniz. Tabii işinizi garantiye almak için ayrıca düşecek olanları da hesaba katarsanız işte iki yüz, iki yüz bir, iki yüz iki defa burada al sat işlemi gerçekleştirirsiniz ve on M X C'yi alabilirsiniz. Veya siz işte yüz dolar yatırırsınız, yirmi defa, yirmi bir defa al sat işlemi gerçekleştirirsiniz, yine alabilirsiniz. Veya direkt iki bin dolarlık bir yatırma işleminin arkasından işte iki bin dolarınızı bir defa almanız veya satmanız size yeterli olacaktır dostlar. <clears throat> Peki hani burada kısaca al sat işlemlerini biz nasıl yapacağız onu da gösterelim isterseniz dostlar. Daha önce bu borsaya kaydolmamışlar veya daha önce borsaya kaydolup da işlem yapmamışlar için hani kısaca bir al sat işlemlerini nasıl gerçekleştireceğimizi de gösterelim. Şuradan piyasalar kısmına tıkladınız. Piyasalar kısmında biz neleri görebiliriz? Hangi paritelerde alım satım yapabileceğimizi görebiliriz. Ha, uyanık olanlar veya işte stabil coinler arasında işlem yapıp da buradan alabileceğini düşünenler olabilir. Stabil coinler yani dolar bazlı coinler arasında al sat işlemlerini kabul etmiyor. Bunu Telegram adresine giderek sordum ve bunu kabul etmediğini söylediler. Bizim ne yapmamız lazım? Şuradaki U S D T paritelerinden işte istediğimizi seçerek burada iki bin, toplam iki bin dolarlık bir al sat işlemi gerçekleştirmemiz lazım. Hem alım hem satım. Yani bir defa aldığınızda kaç alıyorsanız bir de mesela yüz dolarlık bir alım gerçekleştirdiniz. Bunu aldınız yüz dolar, sattınız yüz dolar daha iki yüz dolar. Bu şekilde siz buradaki iki bin dolarlık al sat hacmini, spot hacmini dolduracaksınız dostlar. Burada bir sürü U S D T paritesi var. Siz bunlar aracılığıyla bu iki bin doları doldurarak alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir sürü coin var ki zaten M X C'yi bilenler bilir. M X C ilk çıkan coinlerin hani yeridir. İlk çıkan coinler burada M X C'de listelenir. Hatta listelenmeden önce şuradaki Kickstarter kısmında oyla insanlara airdrop dağıtır ve sonrasında burada coinleri listeler.
Biz burada alım satım işlemini şimdi nasıl yapacağız? Şuradaki al sat kısmına geldik. Spot alım satım dedik. Burada hani diğer borsalarda olduğu gibi bir sayfa bizi karşıladı. Eğer siz hani alım satım yapacaksanız buradan alım satım yapıyorsunuz. Şuradan bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Biraz önceki spot piyasalar kısmına geldik. Piyasalardan buradan herhangi birine tıkladık. Mesela ne olabilir? Bitcoin için üzerinde işlem yapacağız. Bitcoin'den al sat yapacağız dostlar. Bu sayfaya geldik biz. Al, alım satım için işlemleri için şurada gördüğünüz gibi B T C al, B T C sat kısmı var. Buradan ne kadar alacağınızı seçiyorsunuz. B T C al diyorsunuz. Sonrasında da ne kadar satacağınızı belirleyip satıyorsunuz dostlar. Zaten buradaki alım satım işlemlerini genel olarak borsa ile ilgilenen birisi biliyordur. Burada yani ayrıntılı bir şekilde nasıl alım satım yapılacağını göstermeyeceğim. Sadece gördüğünüz gibi piyasalar kısmına geldiniz. Piyasalardan neyin arasında mesela L T C'yi seçtik. Bunun L T C Tether arasında bir al sat işlemi gerçekleştirebiliriz dostlar. Sizler bu şekilde ne yapmanız lazım? iki bin dolarlık spot hacmini doldurmanız lazım. Yani biraz önce dedim ya, on dolarlık bir meblağınız var mesela, on doları siz yüz defa al sat yaptığınızda, hani biraz önceki gibi dediğim gibi iki yüz değil de yüz defa al sat yaptığınızda, hani al on dolar sat on dolar yirmi dolar yapıyor. Biz bu şekilde yüz kere al sat yaptığımızda buradaki iki bin dolarlık hacmi doldurabiliriz. Veya yüz dolar yüz dolarımız var, on defa al sat yaptığımızda biz buradaki iki bin dolarlık spot hacmini doldurabiliriz. Gördüğünüz gibi buradan da al kısmından alırız, sat kısmından satarız dostlar. İstediğiniz kriptoda işlem yapabilirsiniz ve bu şekilde siz buradaki on M X'i ayrıca benden alacağınız beş M X'i on beş M X'i almaya hak kazanacaksınız dostlar. Şurada yazıyor olması lazım. Evet, ödüller etkinlik süresinin bitiminden sonraki üç gün içinde, yani otuz bir Ocak'ta bitecek. bir, iki, üç Şubat, en geç üç Şubat'ta da bizim hesabımıza airdrop olarak bu ödüller yatacak dostlar. Bu ödüller yattıktan sonra da siz ne yapacaksınız? Açıklama kısmında bıraktığım Telegram adresine gelerek buraya hani benim referans linkimle kaydolduğunuz e-postanızı bana göndereceksiniz dostlar. Bunun sonrasında ben de sizlere beş M X'yi göndereceğim. Bu şekilde siz buradan on beş M X'yi kazan-, kazanacaksınız dostlar. Yani Yeni kaydolacaklar için büyük bir fırsat. Bunu değerlendirmeniz lazım bence. Tabi her şey size kalmış dostlar. Ha, sizler de K Y C'yi tamamladınız, kayıt olduğunuz K Y C'yi tamamladınız. Onun sonrasında yine Twitter bağlantısından bu formu doldurup sizler de kendi referanslarınızı başkalarına vererek yine onar M X C daha kazanabilirsiniz dostlar. Kişi başı on M X C, herhangi bir sınırlama yok. İstediğiniz kadar otuz bir Ocak'a kadar istediğiniz kadar kişiyi buraya davet ederek ve sizin yaptığınız gibi iki bin dolarlık spot hacmini doldurduğunda yine onlardan da onar M X C kazanacaksınız ve bu şekilde siz buradan ilk kazancınızı M X C borsasından ilk kazancınızı sağlamış olacaksınız. Bununla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize bol kazançlar. Her şey gönlünüzce olsun dostlar.